Geldiniz kanalıma. Bugün güllaç yapacağım. 2 litre süt koyacağım. 1 litresini koydum. 1 litre daha koyacağım. 11 tane yaprak, güllaç yaprağı kullanacağım. Ceviz kullanacağım. Üzerine de nar süsleyeceğim narla. Şekerim de 3,5 klasik bardağla, su bardağıyla şeker. 3,5 su bardağı. Şimdi sütümüzü bırakıyorum içine. Şöyle. Bir taşım kaynayacak, şeker eriyecek. Ne soğuk ne sıcak, ılık bir şekilde olacak sütümüz. Şimdi ocağımıza getirdim kazanıma. Şekeri bırakıyorum. Güzelce eriyecek. Bir taşım kaynadıktan sonra ılık bir şekilde hazırlanacak sütümüz. Şimdi eritelim güzelce, kaynatalım. Isıttım. Ne çok sıcak ne çok soğuk, ılık bir şekilde 2 kepçe tepsime sütümden bırakıyorum.
Anne mi video?
Şimdi parlak tarafları sürekli üst tarafına bırakıyorum. Ben tepsim çok küçük olduğu için mecburen ben kırıp yapıyorum. Siz istediğiniz şekilde tepsiyi bu büyüklükte, yufkanın büyüklüğünde tepside yapabilirsiniz.
Anne bıyık oldu. Anne sakal geçti.
Bu şekilde yapıyorum ben. Her kata böyle birer kepçe süt döküyorum.
Anne
Bu şekil.
Öpüyor musun dondurma?
Bu şekil döküyorum.
Öptüm. Anne
Şimdi yine bir kepçe hepsine bu şekil düzüyorum.
Anne
6 tane kül yaprağımı döşedim güzelce tepsime. Güzelce. Şimdi üzerine sütümü bırakıyorum. Bir kepçe şöyle şu şekil. Cevizimi bırakıyorum. Ara katına iri bir şekilde yaptım ben. Siz isterseniz robotta çekebilirsiniz. Hafif bir tatlı. Üzeri için de kullanabilirsiniz. Ama ben üzeri için nar kullanacağım. Bu şekil. Şimdi tekrardan yufkamı kırıyorum dörde. Bu şekil. Şu şekil döşüyorum hepsine. Tekrardan üstüne bir kepçe süt bırakacağım.
Şimdi altına sütlacımı tamamladım. Güllacımı tamamladım. Hep sütlaç diyorum. Güllacımı tamamladım. Altına 6 yaprak, üstüne de 5 yaprak, arasına cevizimi, üzerine şimdi sütümü, bir bardak içinde sütümü ayıracağım sütümden. Üstü kuru olursa üzerine dökmek için yarım saat buzdolabında bekleteceğim. Yarım saat beklesin. Dolaptan çıkarttım. Yarım saat bekledi. Sütümü de ilave etmiştim. Onu da çekti. Şimdi kesmeye başlayalım güllacımızı. Bu şekil keselim. Evet, şu şekil. Evet, bu şekil kestim. Şimdi üzeri için narımı bırakıyorum. Şöyle. Şimdi servis tabağımıza alalım güzelce. Çok güzel gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun güllacımız.